Dünya artık insansız savunma araçlarına yöneliyor. İnsansız hava araçları, insansız kara araçları ve insansız denizaltılar. Tüm bu araçları milli imkanlarla temin etmenin önemi ise ortada. Savunmada dışa bağımlılığı en aza indirmeyi hedefleyen Türkiye, her biri milli tasarım ve üretim olan yeni projelere imza atıyor. İşte yeni bir başarı öyküsü daha. İki Türk firması TÜBİTAK'ın desteğinde insansız denizaltı üretmeyi başardı. Denizaltıların boyları küçük belki ama marifetleri çok büyük.
Bu dışa bağımlılığı azaltan, azaltan ve yeni teknolojiyi destekleyen bir proje. Denizaltına yerleştirilmiş mayınları kablolu ve kablosuz olarak iki araç halinde e, tanımlıyor, buluyor ve imha ediyoruz.
Milli üretim insansız denizaltılara Barbaros ve Çanakkale adı verildi.